bir sene önce bir sene önce Ofta bir cenazeye katılmış. Ofta aile yakınlarımızdan biri vefat etmişti. Böyle büyük bir odada cenaze akşamı oturuyoruz. Akşam ezanı okundu, namaz kılınacak şimdi. Tabii ben orada olduğum için dediler ki hocam buyur kıldır namazı. Tamam dedim. iyi olur yani. Başkasının arkasında namaz kılmak benim için felaket bir sıkıntı. Başlıyorum kontrol memurluğu yapmaya. Nasıl okudu? Çekti mi? çıkardım çıkardı mı? Şeddiyi tuttu mu? Metti muttasıl ne alemde filan? Helak konuyorum adamı kontrol etmekten perişan oluyorum. En iyisi ben kıldırayım rahat edeyim diyor. Geçtim şimdi namaz kıldırıyorum. Bak. Rabbi Cealli ayet. Bu ifadeyi ben hayatımda yaşadığım için bunu anlatıyorum. Namaz kıldırıyorum. Akşam namazını iki rekat kıldırdım, üçüncü rekattayım, aklıma geldi ki abdestim yok. <laughs> yani abdestim vardı ama sonra namaz üçüncü rekattayken, ana abdestim yok, yapamadım. <laughs> Şimdi nasıl diyeceğiz millete ki benim abdestim yoktu? <laughs> Bu nasıl zor bir iş? Dünyada bundan daha zor iş acaba var mıdır? Utanmaz adam abdesti olup olmadığını dahi bilmiyor demeyecekler mi? Şimdi bakın. Kendi kendime aynı Hazreti Zekeri'nin yani yaptığını yaptım ben. Dedim ki şey üçüncü rekattayım. Ya Rabbi şimdi bak akıl yürütüyor. Ya Rabbi namazda abdest temiz olmak için gereklidir. Yani insanın vücudunda yani büyük abdestlik dediğimiz böyle bir hal yoksa küçük abdestsizlik yani bir necasetle alakalı bir işlemdir neticede. Ondan arınmayla alakalıdır. Ben tertemiz bir adamım. Yani kendi öyle diyorum kendi kendime. Vallahi namazdayken bunu düşünüyorum. Yani ya Rabbi yani ben temiz bir adamım, abdestim o haydi. Varsay olmasa da yani ne olacak bu çok bir önemli. Diyorum bak bak kendi kendime. <laughs> Lan bir sene önceki hiç olacak iş mi? Fakat öyle huzursuzum ki şimdi hiç unutmuyorum. Şöyle şu kadarcık bir bir kanepe var. Şöyle uzun. Duvarla kanepe arasında küçük boşluk bir yer var. Ben oraya secde ediyorum. Yani o da kalabalık olduğu için mümkün olan her yeri kullanıyorum yani. Şimdi ben o tam şu kadar bir yerde orada secde ettim iki rekatı. Üçüncüyü de orada edeceğim. Rüküye vardım. Gene abdestsizim. Yani <laughs> devam ediyorum. Fakat bu arada dedim ki ya Rabbi bak. Eğer namaz için abdest eğer gerçekten çok önemliyse ne olur? Bir şey yap <laughs> ve bu namaz bozulsun. Bir şey yap. Ya bayılayım, ya bir şey yap. Ya burada bir şey olsun. Eğer çok önemliyse bu bir şey yap burada. Rükudayım. Kaç bitiyor namaz. <laughs> yani mutlaka o arada olması lazım. Ne olacak? <laughs> Bak. Ayağa kalktım Semih Allah'ım. Vallahi bunu birebir yaşadım. Hiç başkası anlatsa hayatta inanmaz. <laughs> <laughs> tam eğiliyorum. Semih Allah'a ve Hamdet dedim. Secdeye doğru giderken tam o şeye de geldim. O dar yere. Ben iki hayvandan çok korkardım. Biri yılan, biri akrep. O kanepenin altından tam şu kadar bir akrep çıktı. <laughs> tam tam alnını koyacağım yere geldi. Tam. Yani aramızda bir karış kalmadı. Ben onu görünce o akrep. Oradan oradan geriye nasıl atladı? Benim öbürler de bir kısmı da benim yanımdaydı yani. Arada öyle koca bir saf aralığı yok. Onlar da gördü akrebi. Onlar da bir bağırmak bir kıyamet. Ben böyle geri düştüm. Sadece akrepten korktuğum için değil. O anda o işi, çünkü o, ben onunla uğraşıyorum. <laughs> ya Rabbi, çok mühimse bir şey yap. Bir şey yap, her şeye razıyım. Gerekiyorsa şurada düşeyim. Ama çok önemli değilse beni mahcup etme bu adamlara karşı. Yani bu namaz böyle bitsin. Ben iade ederim, onların namazı zaten olur, sorun yok. Benimkinde sorun var, o akrebi orada görünce büyük bir korkuyla böyle geriye öbür adamların üstüne düştüm. O kadar büyük. Daha abdest mi kalır? <laughs> o, olan abdestler de hep gitti. Millet tabi, millet oradan hemen, o hemen benim peşimden olanlar böyle büyük bir minderle beraber işte akrebi orada ezdiler. Şimdi kalktık ama betim benzin kaçtı. <laughs> sarardım. Öyle korktum. Millet tabi akrepten dolayı bir çok kısa süreli bir tedirginlik yaşadı ama benimki öyle değil. <laughs> ben tokatın en büyüğünü yedim. <laughs> Şimdi bak o arada gene şeytan devreye girdi. Tam o arada. Dedim ki abdest nasıl olsa namaz bozuk sorun yok bir daha kılarız. Gene abdestim yoktu demiyorum. Gene Dedim ki ulan ne, ne, kadar büyük şeytanın varmış senin ya. Bu ne kadar büyük bir şeytanla uğraşıyorsun. Dedim ki oradakilere bakın aynen böyle oldu dedim. Abdestin olmadığını üçüncü rekatta hatırladım. Siz üçüncü rekatta ne düşünüyordunuz bilmem ama ben Allah'tan resmen pazarlık yapıyorum. <laughs> Allah böyle tokat vurur adama. Size de sirayet etti bir tokatın bir kısmı. Sizde de bir kabahat var demek ki bir şey. Böyle bir adam abdestsiz adamın arkasına durursa sen de bir sorun var demek. Allah aşkına çıkın şurada bir abdest alıp adam gibi namaz kılalım. bu kanepeyi de kaldırın altında başka bir şey var mı? Artık yeni bir akrep görmekten endişe ediyorum diye. Şu Rabbi ayet. O, se o geçen seneden bu yana beni hep o, o yaşadığım enstantane ile yüz yüze getiriyor. Onun için Allah bir şeye yap dediyse, Allah dediyse bitti. Sorma, soru sorma. Soru sorma. Hele hele soruya cevap arayıp da ondan sonra bir şeyler yapma pazarlığına hiç girişme. Bunun hesabı ağır oluyor. Faturası ağır oluyor, bunu ben yaşadım bir sene önce.